Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 18 Kasım Pazartesi Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Şanlıurfa koşularımız da var Bursa'nın hemen akabinde. Orada da 9 koşulu 2-6 bir programımız olacak. Onları da tabii ki yorumlayacağız ilerleyen saatlerde. Önceliğimiz tabii ki Bursa olacak. Bursa'da tüm koşular kum pistte koşulacak. Bunun bilgisini vereyim. 2 altılı bir programımız var. Evet, bugün gün üzerine dönecek olursak sevgili dostlar, yani İstanbul'da Database'yi zaten Akın'la 6. koşuda üstüne basarak önermiştik. Güzel bir ganyanı 17-20 ganyanla geldi ama King Rasim'in Işık Turbo'ya fol yapışından dolayı maalesef 5'te kaldı altılımız. Yani ben dedim burada temas var zaten. Temas olunca komiserler kurulu bu teması göz önünde alındırıp ben vermeleri lazımdı protesto ama olmadı. Altılı ganyan yani 13 bin lira verdik. Şık duruma gelmiş olsa tabii 13 bin lira vermezdi ama 3-5 lira verirdi gene. Yani tutturmuş olurduk. Güzel bir koşu sergilemişti Database. Zaten anlatmıştık. Yani baktığımız zaman son 7. Koşuda da aynı şekilde Altınoğlu Safkan geldi. Bunu da İstanbul'daki sağdaki arkadaşlar üstüne basa basa öneriyoruz abi dediler. Hatta ben çiftesini aldım sevgili dostlar. Güzel bir çifte verdi. Hatta ikilisini de aldım. Üstüne basarak önerilen bir safkansa burada geliri var dedik. Dörtlü ganyanımız devam ediyor. Dörtlü ganyan yaptık. Yani altılı yaptık, yattı. Yani King Rasim'in yüzünden. Beşli ganyanımız aynı şekilde. Bari dörtlü ganyanı kaçırmayalım dedik. İki tane sürprizle devam ediyoruz bakalım. Son ayakta biliyorsunuz 5 nolu safkanı banko attık. Tabelada 13, 10 ve 1 olarak sağdaki arkadaşların önerdiği safkanlardı. Bunları da yaptık. Adana'da aynı şekilde sağdaki arkadaşlara görüştük. Çim pistler biliyorsunuz kuma alınınca Adana'da birinci koşuda İki nolu safkanı banko olarak elimize ulaşmıştı. 1-8-10'da rakipleri olur dedi. Hatta ikilisini de aldık. 5-20 güzel bir ikili verdi. İkilimizi de oynamış olduk. Paramızı 5 katına katlı. Hatta Bursa'da da zaten 3. koşuda bankomuz vardı. Orada da ikilisini almıştık. 7.95 gibi güzel ikili verdi. Yani ikilileri alıyoruz, şey yapıyoruz ama bir yerde yatıyoruz sevgili dostlar. Bakalım dörtlü ganyanımızda 5 misli oynadım ben. Birazcık şey yaptık ama Bakalım Adana'da güzel bir şey elde ederiz. Diyelim yorumlara geçelim. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadardı. Tüm yarışseverlere bol şanslar diyelim. Tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken de videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Geçen İzmir'i kazandık biliyorsunuz. Çıkan safkanımızla beraber 6000 küsür lira para aldık. Bakalım Bursa'da da zorlu bir program bizleri bekliyor. Evet, hızlı bir şekilde yorumlara geçelim. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kuma çıkacak. Saatlerimiz 13'ü gösterdiğinde altılı ganyanımız başlıyor. 9 safkan yer alacak. Ben birazcık tempolu geçeceğim. Bursa'da pek vaktinizi almayacağım. Burada ilk tercihim 3 nolu safkan olacak. Cem Altun'la ikinci atım Altınoğlu Boldi. Sonradan 7 nolu Hazarşah. Sonradan 1 nolu safkan Onur Yıldız'la ve de 5 nolu safkan adı İbrahim Sefa Söğüt'le dikkat diyeceğim. 3, 6, 7, 1 ve 5 benim birinci koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Geçelim ikinci koşu. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 kum 9 safkan yer alıyor. Birinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Banko ismimiz olacak. Mardi Gras artık yani veda etmesini bekliyorum. Kocaeli'ye gitti, bir dördüncülük elde etti ama Bursa'da yaptığı 1400 işinde çok başarılı bir performans sergilemiş. O gün de sürdürek idi. O gün de banko tek atmıştık ama olmadı. Yarın bu uygunlaşan grupta ben geçilmez diye düşünüyorum Mehmet Kaya'yla. 2 bankom olacak. Rakip hanesinde burada Altınoğlu Esin Güzeli 83 günlük aradan sonra pistlere geliyor. Rakip hanesinde 6 ve 4 nolu Tonton diyeceğim Muhammed Mir Bilgin eşliğinde. 2 bankom 6 4 ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler olacak. Evet, geçelim 3. koşu şartlı 5 2 yaşlı İngilizler 1400 kum 5 safkan yer alıyor. 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız burada başlayacak. Evet, burada iki safkanı ben ayrımsız kuponumda yazacağım. 3 nolu Gutsoy Özen Yıldırım'la ve de 1 nolu safkan Enes Bozdağ'la yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum. 3-1 3. koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 15-1. Mücadeleleri 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kuma çıkacak. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da sıralamam temkinli geçmemiz doğru olacaktır. 2 nolu safkanla başlayacağız. Leading Energy yaptığı son koşusuna Bursa'da 1400'de Cemal Paso'yla kazanmasını bilmişti. Şimdi Cemal Tuna teslim edildi. 2 ilk tercihim, ikinci atım 4 nolu safkan Mehmet Kaya eşliğinde. 1 nolu safkan Mahmut Bağla. 8 çizgi 3 nolu safkana dikkat, buranın sürpriz adayı Enes Bozdağ'la. Sıralamam 2 4 1 8 çizgi 3 nolu safkan olacak. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim isimler.
Evet, geçelim 5. koşu şartlı 4 3 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyor. 11 safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burayı ben kapamaya kadar gideceğim sevgili dostlar. Denk bir mücadele. Hem mesafenin kısa oluşu, gerçekten iyi koşan safkanların bir arada olduğu bir koşu. Burada sıralamam bir nolu Köycü Bey'le başlayacağım. Mustafa Çiçek'le, Altınolu El Furat, Özcan Yıldırım'la, 10 nolu Safkan Balkan Ateşi kaçıp bitirmişti. Yine kaçıp bitirebilir. Dikkat diyeceğim. Tabii ki burada yani daha da yani seri safkanlar var. 5 nolu safkan olsun. O da kaçmaya çalışacaktır. 6, 7 yani yarış bayağı bir tempoya binecek gibi görünüyor. 13. tercihimiz oldu. Sonradan 4 nolu Baba Çakmak mutlaka değerlendireceğiz. Sonları etkili gelir. 11 nolu Safkan Alpan yaptığı son koşusuna ben bayıldım. Bursa'da 1400'ü başladı olsa Cemal Tun'la kazanmasını bilmişti. Yine Cemal Tun'la zaten 3 koşu gördü. 3'ünü de kendisinde gördü. 11'de eksik etmeyeceğiz. 7, 8 ve 2 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu bu koşu için. Evet, geçelim 6. koşumuza. Kısa vade 6 3 ve yukarı İngilizler 1300 kum 7 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da ilk tercihimiz burada bir nolu safkanla başlayacağız. Yaptığı son koşusunda çimdeydi. 8 safkanın arasında 8. ligde ayrıldı. Yani pek başarılı olamadı. Çim'de beklentinin çok çok altında koştu. Aslında çim yarışları da çok iyi bir safkan ama son çim yarışı birazcık yani genelde kumda koşuyordu. Bir anda çime dönünce o da şaşırdı herhalde. Bir 8. ligde ayrıldı ama pistten şimdi sevdiği kum piste geri döndü. Bir ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu safkan Özcan Yıldırım'la. Sonradan 5 ve 2 nolu safkanları da burada sigorta amaçlı yazmamız doğru olacağını düşünüyorum. 1, 3, 5 ve 2 6. koşu için sıralamam. Evet, geçelim 7. koşuya. Şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kuma çıkacaklar. Evet, burada 10 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da yine bir nolu Demir Kardeşlerle başlayacağız. 125 günlük aradan sonra Özcan Yıldırım'a teslim edildi. İlk tercihimiz 1, ikinci atımız 5 nolu safkan Ulu Fırat Muhammed Mir Bilgin ne yaptığı son Bursa işinde 1300'ü kazandı. Akyel abi, Dumanoğlu, Ardahan gibi rakipleri de vardı. Onlara da boyun eğmedi. 4-5 boy gibi farkla kazandı. 5. Ulu Fırat <clears throat> sizlere önereceğim ikinci tercihim. Sonradan 4 nolu Akyel abi, Altınoğlu, Dumanoğlu ve de burada yabana atılmayacak bir isim var ki o da Adem Aslan'la piste çıkacak olan 5'te 2 yapmışlardı. 9 nolu Efe Er'e dikkat diyeceğim. 1, 5, 4, 6 çizgi 9 sürpriz adayımız 7. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyor. 10 safkan yer alacak.
İkinci altılı ganyanımızın da 5. ayağına tekabül eden bu koşuda yaptığı son iki koşusunda da arka arka ikincilikler hanesine yazdırdı. Kocaeli'de yarış hayatına başlayıp 1200'de güzel ikinci, sonra İzmir'e gitti 1400'e Gökhan Yıldız'la yine ikincilikte ayrıldı. Bursa'ya ilk defa gelecek olan Muhammed Mir Bilgin'le buluşan 3 nolu Gold King of benim yarın ikinci altılı ganyanın için sığınacak limanım olacak 3 nolu Safkan. Bankom 5 ile 2 nolu Safkanlar ikili için tercih yapabiliriz 8. koşuda. Evet, geçelim 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağı handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1900 kum 12 safkan yer alacak. 5 nolu Suzi amca, 6 nolu Diatome Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da sıralamamız şu şekilde oluşacak. Rigel ilk tercihim olacak. Kuponlarda mutlaka olsun. Enes Bozdağ eşliğinde yaptığı Bursa'da, Kocaeli'de üst üste ikinciliklerin ardından iki yarış gördü. Arka arkaya beşincilik, sonra geri plana çekildiği 70 günlük ara <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar. 70 günlük aradan sonra tekrar pistlere gelecek Rigel. Enes Bozdağ'la iyi koşmasını bekliyorum. 3 İlk tercihim, ikinci atım 8 nolu Vezir Köprü, 4 nolu Yakın Doğu, 6 nolu Diatome Ekürler ve de 1 nolu Kadir Gün'e çok dikkat diyeceğim. Berkan Gökçe eşliğinde 3, 8, 4, 6, 1 son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak Bursa programımızda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Bursa programımızda bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlara ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.